Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Nezih. Bugün size hepimizin sevdiği Monopoly'nin çok hızlı bir kart oyunu versiyonu olan Monopoly Bid'in nasıl oynandığını anlatacağım. Oyunu kazanmak için yapmanız gereken tek şey üç mülk setini tamamlayan ilk oyuncu olmak. Bir mülk setini tamamlamanız için aynı renkteki mülk kartının sol alt köşesindeki sayı kadar karta ihtiyacınız vardır. Bu sayılar aynı zamanda her renkten mülk kartının destede kaç tane olduğunu da belirtir. Örneğin yeşil seti tamamlayabilmek için üç kart gerekir ve bu renkte sadece üç mülk kartı vardır. Fakat joker kartları herhangi bir renk mülk olabildiği için oyun sırasında aynı renkten iki tam set oluşturulabilir. Oyuna başlamadan önce tüm mülk kartlarını karıştırın ve yüzü kapalı bir şekilde masanızın ortasına koyun. Para ve hamle kartlarını tek bir destede karıştırdıktan sonra her bir oyuncuya beşer kart dağıtın. Destenin kalanını yüzü kapalı bir şekilde mülk destesinin yanına koyun. Artık oynamaya hazırsınız. Sıra size geldiğinde önce tüm oyuncular kırmızı desteden birer kart çeker. Daha sonra elinizdeki hamle kartlarından istediğiniz kadarını oynarsınız. Hamle kartlarını oynamayı bitirdikten sonra mülk destesinin en üstündeki kartı ters çevirin ve açık arttırmayı başlatın. Açık arttırmaya girmek isteyen oyuncular ellerindeki kartlardan istedikleri kadar para kartı seçer. Tüm oyuncular hazır olduğunda aynı anda para kartlarını önlerine koyar. En çok para teklif eden oyuncu mülk kartını kazanır ve yüzü açık bir şekilde önüne koyar ve kullandığı para kartlarını atar. Diğer oyuncular para kartlarını geri alır. Beraberlik durumunda oyuncular bir kazanan olana dek fazla para kartıyla tekliflerini serbestçe yükseltir. Beraberlik bozulmazsa ya da oyuncular teklif vermek istemezse bu mülk kartı destenin en altına konur ve açık arttırma sonlanmış olur. Her açık arttırma sonunda olduğu gibi sıra solunuzdaki oyuncuya geçer. Elinizde istediğiniz kadar kart tutabilirsiniz. Oyuncular istediği zaman istediği şekilde diğer oyuncularla takas yapabilir. Kart çekme destesi biterse kullanılmış kartları karıştırıp tekrar yeni bir deste oluşturun. Oyunda dört çeşit hamle kartı vardır. Joker kartları herhangi bir mülk kartı yerine kullanılabilir. Bir joker kartını sete eklediğinizde bu kartı bir daha oynatamazsınız. Artı iki kartını oynayarak hemen iki kart çekebilirsiniz. El koyma kartını oynayarak başka bir oyuncunun joker kartını ya da mülk kartını çalabilirsiniz. Tam bir setin parçası olan kartları çalamazsınız. Hayır kartını oynayarak herhangi bir hamle kartını iptal edebilirsiniz. Bu kartlar herhangi bir zamanda tüm oyuncular tarafından oynanabilir. Hepsi bu kadar. Eğer bu video sayesinde oyunu öğrendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan bir soru olursa yorumlarda sormaya çekinmeyin lütfen. Görüşmek üzere.
Kutu oyunlarını seviyor musunuz? Ben de çok seviyorum. Eğer kanala abone olmazsanız kutu oyunları ülkemizde yaygınlaşamadan geberip gideceğiz. Buraya kadar izleyip de hala abone olmadıysanız o zaten sizin ayıbınız. Şu kanala abone olun. Bildirim zillerini falan da açın ki her yeni videodan haberiniz olsun. Haftada en az iki video. Bazen her gün bir yeni video. Bence hiç fena değil. Abone olun.